Hey hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni YouTube editörüm Özge'nin bir önerisi oldu bana. Dedi ki yeni okumaya başlayanlar, kitap okuma camiasına yeni girenler böyle terimleri işte reading slump'tır, smut'tır, epic fantastiktir, distopyadır, bu tarz terimleri anlamakta zorlanıyor olabilir. Bunları açıkladığım bir video yapabilirsin diye bana bir öneride bulundu. Ve bu bana aşırı derecede mantıklı geldi. O yüzden bugün sizlerle beraber bu videoyu yapıyoruz. Laptopum önünde burada bir liste yaptım. Size sordum hatta neleri anlamıyorsunuz ya da neleri ilk başta öğrenmekte zorluk çektiniz diye. Bunların üzerinden çıkarak bir 30 tane falan terimden, işte sosyal medyada kullandığımız böyle kısaltmalardan, genellikle okur camiasına hitap eden kalıplardan size bahsedeceğim. Bunların ne anlama geldiğini anlatacağım. Özellikle yaklaşık bir 10 yıldır bu <laughs> sektörde olan birisi olarak çok hakimim bu tarz işte troplar nedir ya da trop ne demek onu da söyleyeceğim tabii ki. İşte kitap türleri nedir vesaire hepsini size açıklayacağım, hiç merak etmeyin. Ancak videoya geçmeden önce imza tarihleri olsun, yeni kitap duyuruları olsun, o gün satışa çıkan kitaplar olsun, benim kitaplarımdaki gelişmeler olsun, her şey için beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. O halde direkt olarak en popülerlerle başlarız diye düşünüyorum. Türkçeleştirmeye çalışacağım mümkün olduğu kadar ama biz genellikle İngilizce olarak kullandığımız için hatta bazıları direkt olarak çevrilmiyor. Ben İngilizcelerini de veririm, Türkçelerini de veririm. Bunların üzerinden yavaş yavaş anlatarak videoyu tamamlarız diye planladım. Öncelikle ilk terimimiz tabii ki de Enemies to Lovers. Enemies to Lovers ne demek? Düşmandan aşka, düşmandan aşıklara demek. Bu da kitaplarda şu şekilde ele alınıyor. İki karakterimiz birbirlerine düşman olarak başlıyor hikayeye ve sonrasında kitap boyunca aralarındaki ilişki düşmanlıktan arkadaşlığa, sevgililiğe doğru gidiyor. Birbirlerine sahip olduğu farklılıkların üzerinden geliyorlar, yanlış anlaşılmaların üzerinden geliyorlar ya da kendileri birbirlerini kusurlarıyla beraber kabul etmeye başlıyorlar ya da birbirlerini geliştiriyorlar ve bu süreçte de aşık oluyorlar. Biz bunlara enemies to lovers diyoruz. Enemies to lovers yani düşmandan aşka bir fantastik kitap da olabilir. Normal günümüzde geçen bir romantik kitapta da olabilir. Hiç fark etmez. Sadece romantizm alanına hitap eden bir trope ismi. Bir diğer terimimiz third act breakup. Yani üçüncü perde ayrılık gibi Türkçe'ye çevir. Hikaye anlatımlarında, kitaplarda çok popüler bir kullanım olmasına rağmen benim pek fazla hoşuma gitmiyor. Çünkü genelde third act breakup'ı tetikleyen şey ya bir yanlış anlaşılma oluyor ya iletişim kopukluğu oluyor. Ben de bunları genelde sevmiyorum. Okumak hoşuma gitmiyor. Mesela Çarpık Aşk da böyleydi. Yani eğer siz kitabı yarılıyorsanız ve kitabı yarıladıktan sonra bu çift ayrılıyorsa bu third act breakup oluyor. Genellikle anlatımda bir çatışma oluşsun, karakterlerin arasındaki sevgi test edilsin, bir gerilim oluşsun, aksiyon olsun diye kullanılan bir taktik mi diyeyim? Taktik demek doğru olur sanırım. Türkiye'deki kitaplarda çok popüler olduğunu gördüğüm bir şey değil. Ama genelde yabancı romantik komedilerde sık sık karşıma çıkan bir şey. Dediğim gibi ben fazla hoşlanmıyorum. Ama örnek olarak Çarpık Aşk'ı verebilirim. Onun haricinde aklıma bir şey gelmedi ama illa vardır. Yani sizin aklınıza gelenler varsa siz de yazabilirsiniz. Bir diğer terimimiz aşırı derecede popüler olan Reading Slump. Şimdi Reading Slump aslında Türkçe'ye çevrilebilir. Okuma tutukluğu, okuma zorluğu diye çevirebiliriz. Ama yıllar önce bunu yapmaya çalışmamıza rağmen asla tutmadı. Herkes Reading Slump demeye devam ediyor.
O yüzden sosyal medyada genel olarak reading slump diye duyuyorsunuzdur muhtemelen bu terimi. Bu genel olarak tüm okurlar için geçerli olan bir terim. Kitap okumak istemenize rağmen o kitabı okuyamama durumunu anlatıyor. Yani siz okumak istiyorsunuz, içinizden okumak geliyor ya da istemiyor da olabilirsiniz. Elinize böyle aşırı derecede ilginizi çeken bir kitap alıyorsunuz ama okuyamıyorsunuz. Ya da yeni hiçbir kitap sizi çekmiyor. Ya da başlıyorsunuz ama devamı gelmiyor. Canınız sıkılıyor. Kelimeleri okumaya çalışsanız bile onlardan uzaklaşıyor gibi hissediyorsunuz. Bu duruma biz reading slump diyoruz. Yani okuma tutukluğu diyoruz. Lisedeyken en son girmiştim galiba reading slump'a. Reading slump bir haftada sürebilir, 2 yıl, 3 yıl da sürebilir arkadaşlar. Belli bir süresi yoktur. Sizin psikolojinizle ve doğru kitabı bulmakla alakalı bir şey daha çok. Ben özellikle içerik üretmeye çalıştığım için reading slump'a girmek gibi bir lüksüm yok <laughs> benim maalesef. Kendi keyfimden dolayı okumasam bile işim için okumam gerektiği için her türlü reading slump son 3 senedir falan bana uğramıyor. Allah korusun, uzakta dursun yani, hiç istemiyorum böyle bir şeyin olmasını. Umarım sizler de her zaman Reading Slump'tan uzak durursunuz. Ama şu anda bir Reading Slump içerisindeyseniz benim kanalıma bir göz atabilirsiniz. Reading Slump'tan çıkmak için özellikle öneriler de yapıyorum. Nasıl böyle bir durum içerisinden kurtulabileceğinizi anlattığım videolar var. Hem short olarak var hem de genel olarak bir video vardı diye hatırlıyorum. Onlara uçabilirsiniz. Buradan Reading Slump da bu anlama geliyor. Size sorduğum soruların arasından Fae'yi çok fazla sormuşsunuz arkadaşlar. Fae, normalde fantastik okumuyorsanız eğer pek aşina olmayabilirsiniz. Fae, Fairy, böyle farklı farklı yazılışı var. Yani F-A-Y diye de yazılıyor, F-E-Y diye de yazılıyor, F-A-E diye de yazılıyor. Ya Türkçe'ye peri olarak da çevrilebilir, Fey olarak da çevrilebilir. Bir terim gibi olduğu için aslında peri olarak çevirmeyen birçok yayın var. Yani sanırım birazcık erkek karakterler de peri olduğu için, Fey oldukları için o karizma çizilmesin, onları peri diye adlandırmayalım diye sanırım Fey diye çevriliyor ama ben peri diye çevrilmesine de okeyim bu arada. Kısaca doğaüstü yaratıklardan bir tanesinin türü olarak söyleyebilirim size. Feylerin böyle kulakları uzun oluyor, bazen kanatları oluyor, bazen olmuyor. Duruma göre değişiyor. Yetenekleri olabiliyor ya da olmayabiliyor. Boyları uzun olabiliyor ya da olmayabiliyor. Birazcık burası serbest. Mesela Zalim Prens serisinde Feyler yalan söyleyemiyor ama başka bir seride gayet söylüyorlar. Seriden seriye göre, yazardan yazara göre birazcık bunun kapsamı değişebiliyor. Henüz tam olarak oturmuş bir tür değil bence. Yeni bir tür de değil bu arada. Sadece yeni popülerleştiği için biz yeni yeni duyuyoruz. Eskiden de gayet kullanılıyordu. Özellikle Sarah James'in Dikenler ve Güller Sarayı serisinden sonra acayip derecede popülerleşen bir tür. Dediğim gibi örnek olarak Feyli kitaplara Zalim Prens serisini okuyabilirsiniz. Dikenler ve Güller Sarayı serisini okuyabilirsiniz. Bunlarda Feyler bayağı bir var. İçi Boş Yeminler serisini okuyabilirsiniz. Ben çok fazla sevmemiştim ama yine de sevenleri var. Bu yüzden önerebilirim. Ben yenilerden değil, popüler olanlardan değil, eskilerden istiyorum diyorsanız eğer Karen Mary Morning'in Karanlık Ateş diye bir serisi var. Ona bakabilirsiniz. O bayağı eski. Elisa Kova'nın serilerinden Peri Prensi ile Dans var mesela. O da Fey kısmına giriyor. Ona da bir bakabilirsiniz. Genel olarak bu şekilde bir türün ismi yani. Doğaüstü bir türe Fey diyoruz. Bir sonraki terimimiz Smut. Yine birazcık BookTok'la beraber, Bookstagram'la beraber hayatımıza giren bir Terim ama yine yeni bir terim değil aslında. Bayağıdır kullanılıyordu. Sadece sanırım kitaplar için birazcık yeni kullanılmaya başladı. Biz de o yüzden yeni yeni alışıyoruz diye yorumladım kendi kendime. Kitaplarda ya da dizilerde ya da filmlerde smut olduğu yazıyorsa eğer, bu içerisinde müstehcen içerik var anlamına geliyor. Yani eğer bir kitapta smut varsa o kitap cinsellik açısından artı 18 bir kitaptır. Genellikle sanırım işte şöyle artı 18 var, böyle artı 18 var demek yerine direkt olarak bu kitap bir smut demek daha kolayımıza geldiği için bu şekilde kullanıyoruz. Ben de sürekli kullanıyorum. Hatta smut'ı vahşet anlamına ya da işte kan, ceset anlamına geliyor olarak düşünenler de varmış. Hiç alakası yok arkadaşlar. Tamamıyla müstehcen içerik anlamına geliyor. Bir diğer terimimiz found family. Buna önce örnek vereceğim. Leigh Bardugo'dan Kargalar Meclisi kesinlikle bir found family örneği. Akraba olmayan karakterlerin yollarının kesişmesi, birbirleriyle arkadaşlık kurmaları ve bu arkadaşlığın giderek aileye dönüşmesini anlatan bir trop. Yine trop diyeceğim. Tropu da anlatacağız bu arada. Listede var. Hiç merak etmeyin. Benzer koşullar olabilir, benzer deneyimler olabilir, aynı düşmandan kaçmak olabilir, aynı amaca hizmet etmek olabilir. Belli bir arkadaş grubunun ya da belli insanların bir araya gelmesi, aralarında bağ oluşması, arkadaşlıktan öteye bir aile kurmaları, buna found family diyoruz. Bu yüzden Kargalar Meclisi'ne örnek verdim mesela, çünkü orada da karakterler bir araya gelip böyle aile gibi oluyorlar. Türklerden örnek verecek olursam da mesela Sokak Nöbetçileri. Sokak Nöbetçileri de aslında birazcık found family'ye giriyor. Çünkü karakterlerin yolları kesişiyor ve sonrasında Helin kendi found family'sini bulmuş gibi. Anlatabildim mi? Kendi ailesini buluyor aslında. O şekilde de düşünebilirsiniz. Found family bu anlama geliyor. Sıradaki terimimiz YA yani YA yani Young Adult. Young Adult demek genç yetişkin demek. Bu bir kitap yaş aralığı türü arkadaşlar. Yani tamamıyla bir kitap türü değil. Bir romantik komedi de genç yetişkin kitabı olabilir. Bir fantastik kitap da genç yetişkin türü olabilir. Eğer bir kitapla ilgili genç yetişkin ya da YA ya da Young Adult yazıyorsa bu yalnızca ve yalnızca kitabın yaş aralığı anlamına geliyor. Bu da 12 yaş ve üstü demek. Yani ne vahşet açısından ne cinsellik açısından artı 18 bir şey içermediği anlamına geliyor. Direkt olarak bir kitapta bu terimi gördüğünüzde bu kitabın 12 yaş ve üstü için uygun olduğunu anlayabilirsiniz. Direkt olarak bu yorumu yapabilirsiniz yani. Anlamı bu. Şimdi geldik bir sonraki terimimize, Dark Romance. Dark Romance ne demek? <laughs> Dark Romance yani karanlık romantizm olarak da çevirebiliriz. Ama Dark Romance demek bana daha kolay geliyor. Yine sürekli İngilizce içerik tükettiğim için İngilizce içerik <laughs> üretiyor gibi oluyorum. Çünkü kafamda öyle kalmış oluyor. Dark Romance türü karakterlerin arasındaki ilişkinin genel olarak alışılmışın dışında olduğu, dağınık, karmaşık, kesinlikle örnek alınmaması gereken davranışların olduğu, bazen şiddet, taciz, travmatik olaylar gibi tetikleyici unsurları içeren, hatta bazen değil bayağı bir içeriyor genelde dark romance'ler. Romantizmin yani romance türünün Alt türü. Peki sizce Dark Romance illa artı 18 olmak zorunda mı? Bence değil. Çünkü tamamıyla farklı yönlerden de Dark Romance kapsamı içerisinde olan bir kitap yazılabilir diye düşünüyorum ben. Ama genel olarak baktığımızda her türlü örnek alınmaması gereken davranışlar yazıldığı için işte mafyalar olsun, kaçırılmalar olsun, işte silahla tehdit edilmeler olsun, çoğu kişi tarafından tabu olarak kabul edilen davranışlar olsun. Sadece cinsellik açısından artı 18 olmasa bile içerdiği tetikleyici unsurlar açısından ve işlediği konular açısından artı 18 olur diye düşünüyorum ben tüm Dark Romance'ler. Tabii ki sizin düşünceniz nedir aşağıda yazabilirsiniz. Bunun yanında da Dark Romance'lerin zaten genelde %99'u bence direkt olarak hep smut içerikli, yani artı 18 cinsellik içerikli oluyor. Bu yüzden bir Dark Romance görüyorsanız muhtemelen o kitap hem artı 18'dir hem psikolojinizi bozmaya çok müsaittir. Genelde Dark Romance'lerin başında zaten bir tetikleyici unsur listesi oluyor bu arada. Hemen bir örnek göstereceğim. Mesela burada önemli not diye yazılmış. Burada tetikleyici unsurlar yazıyor. Adeline'ın peşinde Dark Romance'lardan en rahatsız edicilerinden bir tanesi. Türkçe'ye zaten Dark Romance'lar yeni yeni çevrilmeye başladı. Mesela Günah Davet serisi, Penelope Douglas'ın kitapları Dark Romance olarak sayılıyor. Rina Kent'in kitapları Dark Romance olarak sayılıyor. Kanlı Mafya Günlükleri, Bağlı serisi, Rahip serisi, Duygusuz, Sophie Lark'ın kitapları, İsimsiz Günahkarlar, Praise, bunların hepsi Dark Romance olarak geçiyor. Bunların hepsi buna örnek. Bir diğer terimimiz slow burn arkadaşlar. Slow burn de kitaptaki karakterlerin duygularının çok kademeli, aşırı derecede organik bir şekilde gelişmesi, aynı zamanda da aşırı derecede yavaş gelişmesi, böyle okura yavaş yavaş yedirilmesi. Yani işte 500 sayfalık kitabın 100. sayfasında öpüşüyorlarsa bu slow burn olmuyor. Sizi 400 sayfa boyunca, hatta 450 sayfa boyunca süründürüyorsa, son 50 sayfada bir şeyler yaşanıyorsa bu slow burn oluyor. Duygular da, karakterlerin arasındaki çekim de hepsi yavaş yavaş gelişir. Okur da slow burn kitaplarda okurda acayip derecede yoğun bir beklenti duygusu oluşur. Ve karakterler hem okurla hem de diğer karakterle duygusal bağ kurmada böyle yavaş yavaş gider. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi sindire sindire gider. Eğer sabırsız bir insansanız slow burn size göre değil ama ben seviyorum şahsen. Mesela slow burn'e örnek olarak da kendi kitabım olan Wisteria serisinin 3. kitabı İmparatorluğun Kılıcı'nı örnek verebilirim. Çünkü çok uzun bir romantizm süresi var. Bunun haricinde yine örnek verecek olursam Zalim Prens serisi romantizm açısından slow burn bir seri. Kan ve Külden serisi romantizm açısından slow burn bir seri. Bunlar fantastik olanlar. Fantastik olmayanlardan Icebreaker'ı örnek gösterebilirim. Aşk Hipotezi, Tatilde Tanıştığımız İnsanlar, Nefret Oyunu. Bunların hepsi slow burn kitaplar. Şimdi bir sonraki terimimize geçiyoruz. Bir sonraki terimimiz de Rivals to Lovers. Enemies to Lovers'a benziyor ama aynı şey değiller arkadaşlar. Enemies to Lovers'la Rivals to Lovers'ı ayırt eden şey, Rivals to Lovers'da nefret olmak zorunda değil ama bizim iki karakterimizin hedefi Aynı. Ve bu iki karakter aynı hedefe ulaşmak için birbirleriyle rekabet içerisindeler. Bu herhangi bir ödül olabilir. Yani bir arenada işte hayatta kalmak için savaşmak da birazcık Rivals to Lovers oluyor. Ama genellikle akademi olarak kullanılıyor. Yani bir okulda geçiyor ya da fantastik bir okulda geçiyor. Ya da mesela bir iş alanı olabilir. Aynı terfiyi almak için birbirleriyle savaşan karakterler olabilir. Ya da aynı işi almak için birbirleriyle savaşan, birbirleriyle rakip olan karakterler olabilir. Böyle bir çekim olduğunda biz buna Rivals to Lovers diyoruz. Hemen size örnek vereceğim. Bir tanesi son zamanlarda okuduğum Ali Hazelwood'dan Aşk Teorik Olarak. Buna çok güzel bir örnek. Bunun dışında Atlas Altılısı yine buna girebilir. Benim kendi yazdığım Buzdan Kıvılcım yine buna girebilir. Son olarak da yine son zamanlar okuduğum Cellat ve Karakuş'u Rivals to Lovers alanına koyabilirim diye düşünüyorum. Rivals to Lovers okumak isterseniz bu kitaplara bir bakabilirsiniz. Sonraki terimimiz romantik komedi, rom-com. Genelde rom-com diyoruz. Rom-com demek romantik komedinin İngilizcesinin kısaltması. Zaten Türkçesi de aynı şey oluyor. Yani rom-com deniyorsa bu romantik komedi anlamına geliyor. Aşk konulu, aşkın ön planda olduğu ve okuru daha pozitif hissettiren, okuru güldürmeyi amaçlayan kitaplar diyebilirim. Çok da açıklamaya gerek yok bence. Romantik komedi deyince zaten az çok açıklanmış oluyor. Peki trop ne demek? Bu benim çok kullandığım bir kelime. Trop arkadaşlar bizim kitabımızda olay örgüsünün yapısına denebilir. Temaya denebilir. Hikaye örgüsü olabilir. Karakterlerin özellikleri olabilir. Karakterlerin bir araya gelme türü olabilir. Yani Enemies to Lovers bir troptur. İşte Rivals to Lovers bir troptur. Ama bir epik fantastik trop değildir. Epik fantastik türdür. Rom-com, romantik komedi bir türdür. Aşk üçgeni mesela bir trop oluyor. Bu yüzden birazcık daha böyle bir sınıflandırma gibi düşünebilirsiniz. Doğru anlattım mı emin değilim ama bence anladınız diye düşünüyorum. Anlamıyor olsanız bile bu sektörün içerisinde gezdikçe, içerik tükettikçe az çok kafanızda oturur zaten. Az çok neyin ne anlama geldiğini anlamaya başlarsınız. Bir sonraki kelimemiz distopya. Distopya ne demek? Genelde bizim yaşadığımız dönemden ileriki zamanda geçen, kötü giden, mükemmel bir toplum yaratılmaya çalışırken korkunç bir hükümet yaratılması olabilir. İşte yeni hayatın düzenlemeleri toplumu kötü etkiler, yeni hayatın düzenlemeleri onları kötü bir duruma sürükler, fakirlik olabilir, can kayıpları olabilir, hastalıklar olabilir. Aynı zamanda bu distopyalar bir kıyamet sonrasında geçiyor olabilir. Bir veba salgını mesela atıyorum yani şu anda. Ondan sonra geçiyor olabilir. Distopya bir dönemler çok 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 popüler bir türdü. Daha sonrasında birazcık daha popülaritesi düştü. Ama anlamı bu. Fantastikten farklı olarak fantastik türler bir distopyada olmaz. Distopyanın amacı zaten bizim yaşadığımız modern hayattan sonra gerçekleşmiş bir kıyamet senaryosu ya da kötü bir senaryonun sonrasında geleceği anlatır. Fantastikten ayıran nokta bu zaten. Yine Türk distopyalardan Beyaz Leke'yi söyleyebilirim. Yabancı distopyalardan da Açlık Oyunları, Labirent, Uyumsuz, bunların hepsi distopya alanına giriyor. Distopya okumayı ben çok severim bu arada. Aşırı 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 seviyorum. Ütopya ile distopyayı ayıran nokta da distopyanın kötü anlamda olması, yani kötüye giden bir yoldayız. Ütopya'da iyiye giden bir yoldayız. En popüler distopyalardan bir tanesi de söylemesem olmaz, George Orwell'dan 1984 arkadaşlar. Muhtemelen biliyorsunuzdur zaten, okumuşsunuzdur. Okumadıysanız da söylediğim tüm kitapları önerebilirim. Hepsi çok güzel distopyalar diye düşünüyorum. Sonrasında forced proximity diye bir şey var. Bu iki karakterin birlikte vakit geçirmek için zorlanması anlamına geliyor. Yine Buzdan Kıvılcım örnek verebilirim. Orada İklimle Karza partner olduğunda birbiriyle vakit geçirmek zorunda kalıyor ya. Bu direkt olarak çok basit bir örnek buna. Fake relationship yani sahte ilişki. Karakterlerin çıkarları yönünde birbiriyle sahte bir ilişki kurması ve sonrasında genelde bu zaten birbiriyle aşık olmalarıyla sonuçlanır. Şimdi bir de fantastik türlere gideceğiz. Normal fantastik, yüksek fantastik, epik fantastik. Bunları sürekli kullanıyoruz. Bunlar bazen birbirlerinin içine de geçebilir bu arada. Yani illa biri bir tanesi olacak diye bir şey yok. Düşük fantastik ya da normal fantastik dediğimiz şey, mesela bizim dünyamızda vampirler varsa bu fantastik oluyor. Bizim dünyamızdan başka bir dünyaya geçiş varsa bu fantastik oluyor. Ama bizim dünyamızda hiçbir alakası olmayan, tamamıyla baştan yaratılmış bir dünya varsa, tamamıyla baştan yaratılmış karakterler varsa, krallıklar varsa, hiçbir alakası yoksa bizim dünyamızda bu epik fantastik oluyor. Aynı zamanda epik fantastiklerde de, normal fantastiklerde de büyü gücü olabilir, vampir gibi farklı türler olabilir. Normal fantastiklerde genelde bizim dönemimizde geçen bir zaman dilimi varken epik fantastiklerde genelde birazcık daha orta çağ tarzında olur. Krallıkların savaşını okuruz, kılıçlar okuruz, gerekiyorsa büyüler vardır, büyüler okuruz. Mesela bu anlamda Varislerin Oyunu bir epik fantastik oluyor. Ama yine Türkiye'den örnek vereceksem Lordlar ve Varisler normal fantastik oluyor. Bir diğer terimimiz plot twist arkadaşlar. Plot twist nedir? Ters köşe demektir. Ters köşe nedir? Okuru şaşırtmak, olayların yönünü şaşırtmak, hikayenin ani ve beklenmedik bir şekilde değişmesi ve okurun tamamıyla farklı bir yöne doğru sürüklenmesi anlamına geliyor. Yine plot twist'e örnek vereceksem gerilimlerin birçoğunda plot twist vardır. Benim kitaplarımdan Acıların Hükümdarı'nda güzel bir plot twist var. İlk kitapta o kadar büyük değil ama ikinci kitaptakinin iyi olduğunu düşünüyorum. Yine ters köşeyi romantik komedilerde de, fantastikte de, gerilimde de her türde kullanabilirsiniz. Plot twist demek ters köşe demektir. Ters köşe demek olayların beklenmedik bir şekilde değişmesi, okurun şaşırması. Bu anlama geliyor. Peki villain ne demek? Villain da yine çok kullandığımız bir kelime aslında ama bir karakter ismi olarak anlaşılabiliyor. Bir karakter ismi değil, bir karakter türüdür arkadaşlar. Bu karakter türü de hikayenin ana kahramanına karşı çıkan düşman anlamına geliyor. Yani bir hikayenin kötü adamı, kasıtlı olarak kötülük yapan karakter, suçlu olan karakter, yenilmesi gereken karakter. Bir sonraki terimimiz TBR yani to be read. Bu da okunacak kitaplar listesi anlamına geliyor. Bir TBR listem var dediğimde ben size diyorum ki kitaplığımda okumadığım ama okumam gereken kitaplar listesi. Ya da mesela TBR'ıma ekledim. Okumam gereken kitaplar listesine ekledim gibi. Anlatabiliyor muyum? Yine çok sorduğunuz bir soru punto. Punto ne demek? Punto kitapların içerisindeki yazının büyüklüğü anlamına geliyor. Mesela atıyorum bu 12 punto. Tamamıyla salladım bu arada. Normal okunabilir bir şekilde gidiyor. 12 punto diyebilirim. Ama mesela Asena'nın kitabı Persona'nın puntosu çok küçük. Yani yazıları çok küçük. Bir sayfada çok daha fazla harf görüyorsunuz siz.
Bunun puntosu da atıyorum 8 mesela. Bu şekilde ayrım yapabilirsiniz. Punto demek kitabın içerisindeki harflerin büyüklüğü anlamına geliyor. Bir de font var. Font da kullanılan yazı tipine geliyor. Mesela italik olabilir, birazcık daha köşeli bir yazı tipi olabilir. İşte Times New Roman mesela bir fonttur. Kitaplarda genel olarak hangi font kullanılıyor bilmiyorum ama ben kitabı teslim ederken hep Times New Roman'la yazıp onunla gönderiyorum kitaplarımı. Mesela başlık farklı bir font olur, bölüm ismi farklı bir font olur, harflerin şekli, boyu, işte kuyrukları varsa kuyrukları, bunun tamamını kapsayan yazı tipine font diyoruz. Bir diğer terimimiz de love interest. Yani ana karakterimizin romantik olarak ilgilendiği kişi anlamına geliyor. Yani bizim ana karakterimiz işte Açlık Oyunları'ndaki Katniss ise Katniss'in love interest'i Peeta oluyor. Ya da bizim ana karakterimiz Gurur ve Önyargı'daki Elizabeth ise bizim love interest'imiz Mr. Darcy oluyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ana karakterin romantik olarak ilişkili olduğu kişiye biz love interest diyoruz. Ana karakter anlamına da geliyor aynı zamanda. Yani o karakter de genelde ana karakterden birisi olduğu için bunu da kapsıyor. Yani romantik rolü olan karakter olarak düşünebilirsiniz. Romantik rolü varsa ve ana karakterle ilgiliyse bu, biz buna love interest diyoruz. Bir diğer terimimiz retelling, yani yeniden anlatım. Bu da bir mesela masal olabilir. Bir masalın tekrar anlatımı anlamına geliyor. Tekrardan ele alınması, o yazar tarafından o yazarın fikirleriyle ele alınması, detaylara eklenmesi, sonunun değiştirilmesi, farklı bir inşa etme süreci olması ya da karakterin geçmişini değiştirmesiyle her türlü retelling denilebilir. Genelde masallar için kullanılıyor bu ama farklı şeyler için de, efsaneler için mesela ya da mitolojik hikayeler için kullanılabilir diye düşünüyorum ben. Ama dediğim gibi genelde masallar için kullanılıyor. Mesela Ay Günlükleri serisi de buna bir örnek olarak verilebilir. Orada da masal prenseslerinin retelling'i var çünkü. Yine romantik kitaplarda gördüğümüz bir trop da Grumpy x Sunshine, yani biri huysuz biri sunshine olan karakter, yani gün ışığı, böyle neşeli olur, pozitiftir, sürekli enerjisi yüksektir. Bu sunshine olan. Grumpy olan da daha huysuz, böyle her şey diye söylenen, daha karamsar karakter. Cinsiyetleri fark etmez. Yani sunshine karakter erkek de olabilir, kız da olabilir. Aynı şekilde grumpy olan erkek de olabilir, kız da olabilir. Ben genellikle iki türlüsünü de seviyorum. Bence güzel bir trop. Örnek olarak da yine kendimden örnek vereceğim. Zirve Ötesi'nin ikinci kitabı olan Ateşten Tezahürat'ta Tamay grumpy olan oluyor. Sonat sunshine karakter oluyor. Oradan birazcık örnek olarak alabilirsiniz. Bir diğer terimimiz novella. Novella da normal kitaplardan daha kısa olan, yaklaşık 10.000 ile 40.000 kelime arasında olan kitaplar. Ama Türkiye'de sadece novella bu anlamda kullanılmıyor. Aynı zamanda hikaye anlamında da kullanılıyor. Yani bir seri bittikten sonra o karakterlerin birisiyle alakalı ya da o hikayedeki boşluklarla alakalı ya da geçmişle alakalı ya da gelecekle alakalı ek bir hikaye yazmak istiyorsanız, hani benim okurlarımın bunu da okuması gerekiyor diye düşünüyorsanız o genellikle bir novella olarak düşünülebiliyor. Seriyi ek kitap olarak düşünebilirsiniz. Yurt dışında aşırı popüler bir format. Türkiye'de çok popüler değil. Yani bunları anlatmak hiç aklıma gelmemişti ama umarım sizin için yardımcı olmuştur. Umarım kafanızda bazı şeyler netleşmiştir diyorum ve izninizle kapanışa geçiyorum. Videoyu sevdiniz mi bu arada? Yardımcı oldu mu? Ya da başka merak ettiğiniz terimler var mı? Bunları aşağıda yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok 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 sevinirim. Tekrardan söylüyorum. Umarım işinize yaramıştır. Ve izninizle şimdi kapanışa geçiyorum. Öncelikle lütfen beni Instagram, TikTok ve web hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın lütfen. 3 yerde isim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız da çok sevinirim.
Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Benim kitaplarımı temin etmek isterseniz de aşağıdaki linklerde hepsi mevcut. Aynı zamanda ekstra indirim kodları da aşağıda mevcut. Tekrardan yorumlarınızı beklediğimi hatırlatmak istiyorum. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Hoşçakalın.